Aşağıda yapı formülü belirtilen bileşiklerden hangisinin organik bileşik sınıfı yanlış verilmiştir deniliyor. A şıkkına baktığımız zaman bileşiğimiz bakın R grubu, karbonil grubumuz, oksijen grubumuz ve bir R grubu daha gelmiş. Bu genel gösterim eterleri değil ester bileşiklerine ait. O halde A şıkkında bileşik sınıfımız yanlış verilmiştir ve cevabımız A şıkkı oldu. Eterlerin gösterim biçimi R, O, R yapısındaydı. Yani eterlerde karbonil grubumuz, şu grubumuz bulunmaz arkadaşlar. Diğer şıkları da kontrol edelim. B şıkkı aren denilmiş. Aromatik hidrokarbonlara aren diyoruz biz. Doğrudur. C şıkkına baktığımızda şuradaki karbonil grubumuza karbon çift bağ oksijenin karbonil grubu diyorduk. Böyle dikey çizelim biz. Bir halojen bağlanmış. Ve karbonil grubumuzda bir R grubu da var. Biz bu yapıya açil halojenür diyoruz. Zaten şu yapımız arkadaşlar, yani karbonile R bağlanmasıyla oluşan yapımız açil grubu olarak biliniyor. X de halojeni ifade ediyordu. Dolayısıyla açil halojenür organik bileşik sınıfı doğrudur. D şıkkına baktığımızda karbon azot üçlü bağına nitril grubu diyoruz. D şıkkımız da doğru. E şıkkında da amino asit demiş. Karboksilik asit grubuna amin grubu bağlıysa amino asit olarak sınıflandırıyorduk. Tekrar söylüyoruz, karboksil asit grubuna amin grubu bağlıysa amino asit adını alıyordu. Bize yanlış olan sorulduğu için sorumuzun cevabı A şıkkı oldu. Fonksiyonel grubu şeklinde olan organik bileşiklerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Fonksiyonel grubumuza baktığımızda esterleri tanımlayan fonksiyonel grubumuz bize verilmiş. Bu yapının iki tarafına da radikal grubu bağladığımızda görüldüğü gibi bize ester formülünü vermekte. O halde birinci öncülümüz doğru. İkinci öncül heteroatom içerirler. Heteroatom karbon ve hidrojenin dışında herhangi bir atom içerme durumuydu. Ester bileşiklerinde de karbon ve hidrojen dışında oksijen elementi bulunduğundan dolayı heteroatom içerirler arkadaşlar. Üçüncü öncülümüz en küçük üyesi bir karbonlu, bu ifade yanlış. Bunu da şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Ester bileşikleri karboksilik asit ve alkollerin birleşimi sonucunda açığa çıkarlar. Bu tepkime sonucunda su da açığa çıkmakta arkadaşlar. Ama bizim için burada önemli olan ester açığa çıkması. Organik kimyada pek yan ürünler dikkate alınmaz arkadaşlar. Ana ürünlere odaklanın.
Şimdi baktığımız zaman karboksilik asitlerin en küçük üyesi 1 karbonlu, alkollerin de en küçük üyesi 1 karbonlu. Dolayısıyla esterlerin en küçük üyesi ne olur gençler? 2 karbonlu olur. Birinci öncülümüz bu nedenle yanlıştır. Dediğim gibi aklınızda bu şekilde de tutabilirsiniz. Sorumuzun cevabı C şıkkı oldu. Yukarıdaki bileşiklerden hangileri alkol sınıfı bir organik bileşiktir? Alkollerin genel gösterimini hatırladığımız zaman ROH yapısındaki bileşiklerdi. Ancak yapısında her OH grubu bulunan bileşik sınıfı alkol olarak sınıflandırılamaz. Bunun için birkaç kural vardı. Bunları bir hatırlatalım. İlk kuralımız OH grubunun bağlı olduğu karbonun sp³ hibritleşmesi yapmış olması gerekiyordu. Yani OH'ın bulunduğu karbonun bağlarının tamamı sigma bağı olması lazım. Tekli bağ olması lazım. Bunu bir yazalım. Evet, notumuzu da yazdık. OH'ın bağlı olduğu karbon sp³ hibritleşmesi yapmalı. Yani OH'ın bağlı olduğu karbonun pi bağı yapmaması gerekiyor. Verilen bileşiklere baktığımızda ikinci bileşiğimizde OH'ın bağlı olduğu karbonun pi bağı yaptığı, dolayısıyla sp³ hibritleşmesi yapmadığını görüyoruz. Buradaki karbon bir tane pi bağı içerdiği için sp kare hibritleşmesi yapar. Bu bileşik alkol değildir arkadaşlar. Üçüncü öncüle de bakalım. OH grubu doğrudan benzen halkasına bağlanmış. Hatırlarsak benzen halkasında da bütün karbonların sp2 hibritleşmesi yaptığını biz biliyoruz. OH'ın bağlı olduğu karbon sp kare hibritleşmesi yaptığından dolayı yine aynı nedenden dolayı bu bileşik de alkol değildir arkadaşlar. İsterseniz OH grubu doğrudan benzene bağlı olmamalı ya da benzen halkasındaki bütün karbonların bir tane pi bağı içerdiğinden dolayı sp kare hibritleşmesi yaptığını, dolayısıyla alkol sınıfı bileşik olmadığını hatırlayabilirsiniz. Zaten bu bileşiğimiz fenoldü. Fenol alkol yapısında değildir arkadaşlar dediğimiz nedenden dolayı. Birinci öncüle baktığımızda ise OH'ın bağlı olduğu karbonun tamamı sigma bağı, pi bağı yapmamış. sp³ hibritleşmesi yapmıştır diyoruz. Bileşiğimizin alkol olmasını engelleyen bir durum yok. Birinci öncüldeki bileşiğimiz alkoldür. İsmini de siklopentanol olarak söyleyebiliriz. Buradaki öncüllerde kullanmayacağız ama bir de alkol olması için bir bileşiğin OH'ın bağlı olduğu karbonda tek bir fonksiyonel grup olmalı. Yani OH dışında başka bir fonksiyonel grup bulunmaması gerekiyor. Bunu da hatırlatmış olalım. Evet, bunu da yazdık. OH'ın bağlı olduğu karbonda başka bir fonksiyonel grup olmamalı. Mesela birinci öncüldeki karbonda Atıyorum bir brom bağlansa ya da işte NH2 bağlansa, böyle yapılar olsa arkadaşlar bu bileşiğimiz alkol olmazdı. Birinci öncülümüzde böyle bir durum yok. Yani OH'ın bağlı olduğu karbonda başka bir fonksiyonel grupta yok. Birinci öncülümüz alkoldür dedik. Sorumuzun cevabı A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi karbonil grubu içeren bir bileşik değildir? Karbonil grubunu hatırlayalım. Bakın karbonla oksijen arasında ikili bağın bulunduğu bu gruba karbonil grubu diyoruz. Verilen bileşiklere baktığımız zaman D şıkkında karbonil grubu olmadığını görmekteyiz. Birinci bileşiğimizdeki karbonil grubumuz bu. Aromatik bir aldehit bileşiğimiz. Aldehit diyebiliriz şu grup fonksiyonel gruptan dolayı. B şıkkında yine karbonil grubumuzu görmekteyiz. Karboksilik asit bileşiğimiz. C şıkkında karbonil grubumuz yine burada. Ester bileşiği. E şıkkında karbonil grubumuz burada yine bir keton bileşiği. Son olarak D şıkkındaki bileşiğimiz bir alkol bileşiği arkadaşlar. Alkollerde karbonil grubu bulunmamakta. Bize bulunmayan sorulduğu için cevabımız D şıkkı oldu. Aşağıdakilerden hangisi bir alkil halojenür değildir denilmiş. Alkil halojenürlerin gösterim biçimi Rx yapısındaki bileşik çiftleriydi. Radikalik gruba bir halojen bağlanmasıyla oluşuyordu. Halojenleri X ile gösteriyorduk. A şıkkına baktığımız zaman şu yapı bizim R grubumuz, alkil grubumuz ve bir halojen bağlanmış alkil halojenür bileşiğidir. B şıkkında arkadaşlar bakın alkil halojenür değil bir açil halojenür bileşiğimiz. Bunun gösterim biçimi R karbonil grubu X şeklinde açil halojenür diye ifade ediliyor. Dolayısıyla bir alkil halojenür değil, cevabımız B şıkkı olacak. Diğer şıkları da kontrol edelim. Sikloheksil bileşiğine R grup dersek bir halojen bağlı. C şıkkı alkil halojenürdür. D şıkkında yine tersiyer bütil yapımız R yapısı bir klor halojen bağlı alkil halojenürdür. E şıkkında da izobütil radikalik grubumuza yine bir halojen bağlı alkil halojenürdür. B şıkkında açil halojenür bileşiği verilmiş bize. Sorumuzun cevabı B şıkkı oldu. Aşağıda yapı formülü verilen bileşiklerden hangisinin fonksiyonel grubuna göre genel adı yanlış verilmiştir deniliyor. A şıkkına baktığımız zaman karboksil asit grubunu görüyoruz fonksiyonel grup olarak. Bileşik sınıfımız karboksilik asittir. B şıkkına baktığımızda R grubu, karbonil grubumuz ve R grubu bir keton sınıfı bileşik, doğru bir eşleştirme olmuş. C şıkkında nitril denilmiş. Nitril grubu arkadaşlar karbonla azot arasında üçlü bağ bulunan organik bileşik sınıfıydı. Burada ise bize sekonder bir amin bileşiği verilmiş. Dolayısıyla yanlış bir eşleştirme olmuş. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır.
Amin gruplarını hatırlarsak RNH2 grubuyla gösteriliyordu. Tabii ki bu primer amindi. Sekonder aminler azottaki bir hidrojen yerine iki tane R grubu bağlanıyor. Sekonder amin diyoruz. Yapımız da zaten sekonder bir amin arkadaşlar. Buradaki yapımız. Bir de tersiyer amin vardı. Azota 3 tane R bağlanıyordu hidrojen yerine. Buna da tersiyer amin diyoruz arkadaşlar. Diğer şıkları da kontrol edelim. Nitroalkan RNO2 yapısına sahip organik bileşik sınıfları nitroalkanlardı. D şıkkı doğru. Ve son olarak bir amino asit verilmiş karboksil asit grubuna bir amin grubu bağlıysa biz böyle bileşikleri amino asit olarak sınıflandırmaktaydık. Yine karboksilik asitlerin bir sınıfıydı. E şıkkında da doğru bir eşleştirme verilmiş. Sorumuzun cevabı yanlış olan şıkkımız C şıkkı oldu. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi sadece iki farklı tür fonksiyonel grup içerir denilmiş. Birinci bileşiğimize baktığımız zaman sadece karboksil fonksiyonel grubumuz var. 2 adet var ama tür olarak bir tür içeriyor. Bir diyelim, eledik. B şıkkına baktığımız zaman yapımız tersiyer bir amin bileşiği. RNH2 grubunda hidrojen yerine azota bağlı olan gruplarımızın tamamı R grubu. Dolayısıyla amin grubu bir bileşiktir. Bir tane fonksiyonel grup içerir. Burada da karboksilik asit arkadaşlar. C şıkkına baktığımız zaman 3 fonksiyonel grup görüyoruz. Amin grubu, hidroksi grubu ve karboksil grubu. Bu bileşiğimiz arkadaşlar bu 3 fonksiyonel grubun özelliğini de taşımaktadır. Ama soru bize sadece 2 tane farklı fonksiyonel grup olsun dedi. O yüzden C şıkkını da eledik. B'yi de elemiştik. D şıkkına geldik. Yapımızda şöyle bir karboksil grubumuz var. COOH'ın açık yapısı yazılmış bize. Bir de bakın ikili bağımız var. Dolayısıyla sorumuzun cevabı D şıkkı olacak. İki farklı fonksiyonel grubumuz bulunmakta. Son olarak E şıkkına bakalım. Burada D denilmiş ama E şıkkına bakıyoruz. Yapımızda amin grubumuz, benzen grubumuz, bir de ketonlarda bulunan şurada karbonile iki tane tire çekmişiz. Karbonil grubumuz var. Keton sınıfı bir bileşik. Dolayısıyla 3 farklı fonksiyonel grubumuz bulundu. Dediğimiz gibi bize sadece 2 farklı tür fonksiyonel grup içeren sorulmuştu. Sorumuzun cevabı D şıkkı oldu. Yukarıdaki karbonil grubuna bağlı şurada karbon, oksijen çift bağına biz karbonil grubu diyorduk, işaretledik. X ve Y yerine getirilen atom ya da gruba göre oluşan bileşiklerden hangisinin sınıfı yanlış verilmiştir deniliyor. Tek tek şıklarımızı deneyelim. Karbonil grubumuzu yazdık.
A şıkkına baktığımız zaman X yerine hidrojen, Y yerine yine hidrojen getirdik. Burada karşımıza aldehitlerin ilk üyesi olan formaldehit bileşiği çıkıyor. Bakın şu grup aldehitleri tanımlıyordu ve aldehitlerin ilk üyesi bir karbonluydu. Formaldehit bileşiği oluşuyor dedik. Dolayısıyla A şıkkımız doğru. Bize yanlış olan soruluyordu. B şıkkına geldik. Yine karbonil grubumuzu yazıyorum. Bu defa X yerine NH2 amin grubu bağlıyoruz. Şöyle yazacağım. Azota bağlı olduğunu göstermek için. Burada NH2 ya da H2N yazmam herhangi bir sakıncası yok arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Diğer tarafa da etil grubunu bağlıyoruz. Bakın burada oluşan bileşik sınıfımız amin değil amit bileşiği olur arkadaşlar. Çünkü NH2 grubu amin grubumuz karbonil grubuna bağlı. Karbonil grubuna bağlı olduğunda amit adını alıyordu. Genel gösterimine de bakalım. R karbonil grubu NH2 bu şekilde gösteriliyordu amit sınıfı bileşikler. Aminler ise RNH2 idi, yani direkt alkil grubuna bağlıydı. Bize yanlış olan sorulduğu için sorumuzun cevabı B şıkkı oldu ama diğer öncüllere de bakalım. Karbonil grubumuza C şıkkında X yerine metil, Y yerine ise OH bağlı, hidroksi bağlı. Burada da organik bileşik sınıfımız bakın şu grup karboksil grubu. Dolayısıyla karboksilik asit olacak. C şıkkımız da doğru. Hatta iki karbonlu karboksilik asit de sirke asidiydi yaygın adı. D şıkkına bakalım. Yine karbonil grubumuzu yazdık. X yerine hidrojen, Y yerine OCH3 bağlı. Bu yapımızda esterlerin ilk üyesi metil metanoat diye adlandırılıyor. Dolayısıyla doğru bir sınıflandırma olmuş. Esterlerin ilk üyesi 2 karbonluydu. Buradaki yapımız arkadaşlar formik asitten gelmekteydi. Yani karboksilik asidin bir karbonlu üyesi ile alkollerin bir karbonlu üyesi birleşip iki karbonlu ester yapısını oluşturdu. E şıkkına bakıyoruz. Karbonil grubumuza X yerine C2H5 etil grubu, Y yerine de metil grubu bağlı. Karşımıza keton sınıfı bir bileşik çıkmakta. E şıkkı da doğru sınıflandırılmış. Sorumuzun cevabı B şıkkı oldu. Yukarıdaki yapı formülü verilen organik bileşikte aşağıdaki fonksiyonel gruplardan hangisi yoktur denilmiş. A şıkkı amino demiş. Amino grubuna baktığımız zaman göremiyoruz arkadaşlar. Sorumuzun cevabı A şıkkı. Diğer öncüllere de bir bakalım.
Hidroksi dediğimiz yapı OH vardır. Karbonil dediğimiz yapı bakın hem burada var hem şurada var. Var diyoruz. Halo dediğimiz yapı bir halojen, brom var. Karboksil dediğimiz yapıda COOH yapısı, bu da var. Amino grubumuz yok. Amino grubu neydi arkadaşlar? NH2 grubuydu. Burada ise nitro grubu var. Şu NO2 grubunda biz nitro grubu diyoruz. Sorumuzun cevabı A şıkkı oldu. Yukarıdaki radikallerden hangileri bir aril grubudur denilmiş. Arenlerden yani aromatik hidrokarbonlardan bir hidrojen çıkmasıyla oluşan radikalik gruplara biz aril diyorduk. Burada en az diye ekleyelim çünkü bazen aril gruplarımıza birden fazla dal bağlanabiliyor. Daha fazla hidrojen de çıktığı oluyor. Yapıya baktığımız zaman fenil demiş. Benzenden bir hidrojen çıkmasıyla oluşan radikalik grup fenildi. Benzen arenlerin en basit üyesiydi arkadaşlar. Dolayısıyla birinci öncülümüz bir aril grubudur. İkinci öncül naftil. Bu da naftalinden bir hidrojen çıkmasıyla oluşan radikalik grubumuzdu. Burada da görüldüğü gibi yapımız bir aromatik hidrokarbon. Dolayısıyla aren grubundan bir hidrojen çıkmıştır naftalin grubundan. Hatta bunların kapalı formüllerini de yazalım. C6H5, C10H8 naftalindi. Burada H7 olmuş. Şöyle bir tane de çizgi çekelim ki hidrojen ayrıldığını görelim. Vinil grubumuz aromatik bir yapı değil, bir aren değil arkadaşlar. Etenden bir hidrojen çıkmasıyla oluşan grubumuzdu. Şöyle yazmış olalım. Bu vinil grubu aromatik olmadığı için, yapısında benzen halkası olmadığı için bir aril grubu değildir. Alkenildir arkadaşlar. Dediğimiz gibi alkenil olacaktı. Son olarak benzil. Benzil de toluenden bir hidrojen çıkmasıyla oluşan radikalik grubumuzdu. Burada arkadaşlar toluen bir aren olduğu için arenden bir hidrojen çıkmasıyla oluştuğundan dolayı benzil yapımızda dolayısıyla bir aril grubudur diyeceğiz. Sorumuzun cevabı D şıkkı olacak. Yukarıdaki radikal gruplardan hangileri yanlış adlandırılmıştır deniliyor. Birinci öncüle baktığımızda izobütil denilmiş. İzobütil olması için arkadaşlar hidrojenin primer karbondan ayrılmış olması ve ikinci gruba bir metil bağlanmış olması lazım. Yapıyı buraya çizersek bakın ikinci karbona bir metil bağlı olacak ve hidrojen ayrılan karbon primer bir karbon olacak. Primer karbon neydi? Karbonun tek bir R grubuna bağlı olmasıydı. Buradaki karbonumuz primerdir. Bu izobütil yapısıdır. Burada ise bize sekonder bütil verilmiş. Bunda nasıl anlıyoruz arkadaşlar? Hidrojenin ayrıldığı karbon sekonder bir karbon.
Hidrojenin ayrıldığı karbon primer dışında bir karbonsa direkt o karbonun türüyle radikalik grup adlandırılır. Yani sekonder bir karbonsa sekonder, bütil, pentil gibi örnekler alabilir. Bir de yine tersiyer bir karbonsa tersiyer örnekini alır. Ancak izo ve neo örnekleri primer karbondan hidrojen ayrıldığında ve tabii ki ikinci karbonuna bir metil bağlandığında izo, iki metil bağlı olduğunda neo örneklerini alırdı. Yani izo ve neo olması için hidrojen ayrıldığı karbon primer olması lazım. Ama sekonderde ve tersiyerde ise ne oluyormuş arkadaşlar? Hidrojenin ayrıldığı karbon sekonderden ayrılmışsa sek örnekini, tersiyerden ayrılmışsa ter örneki veya tersiyer örnekini almakta. Birinci öncüldeki sınıflandırmamız yanlış olmuş. Hatta şuraya bir not şeklinde yazayım arkadaşlar. Evet, radikallerde izo önekini kullanmak için hidrojen primer karbondan ayrılmış olmalı. Burası çok önemli. Ve ana zincirdeki ikinci karbona bir tane metil grubu CH3 bağlı olmalı. Burada böyle bir durum söz konusu değil. Eğer hidrojen sekonder bir karbondan ayrılmışsa sekonder önekini alacak dedik bileşiğimiz için. İkinci öncüle baktık. Alkinlerin ilk üyesi olan etinden bir hidrojen çıkmış. Bir alkinil radikali olmuş arkadaşlar. Alkinil radikallerinde ne yapıyorduk? Türediği alkinin sonuna il ekliyorduk. Burada da etinden türediği için etinil adını aldı. İkinci adlandırmamız doğru oldu. Üçüncü adlandırmamız benzenden bir hidrojen çıkmış. Benzenden bir hidrojen çıktığında biz bu gruba fenil diyorduk arkadaşlar. Benzil ise toluenden bir hidrojen çıkmasıyla oluşuyordu. Bu ikisini aman karıştırmayın arkadaşlar. Buradaki öncül yanlış. Bu fenil olmalıydı. Benzil dediğimiz yapı toluenden bir hidrojen çıkmasıyla oluşan radikaldi. Dördüncü öncül. Yapıya baktığımız zaman karbonlar arasında ikili bağ var. Alkenleri tanımlıyor bu bize. İki karbonlu alken olan eten yapımızdan bir hidrojen çıkmış arkadaşlar. Dolayısıyla türediği alkenin sonuna il getiriyoruz. Etenil diyeceğiz. Etenilin yaygın adı da vinildi. Buradaki eşleştirmemiz de doğru oldu. Tekrar söylüyoruz. Etenilin yaygın adı vinildi ve önemli bir radikalik gruptu arkadaşlar. Çok çıkıyor organik kimyada karşımıza. Bize yanlış olanlar soruluyordu. Sorumuzun cevabı 1 ve 3 olan C şıkkı oldu. Aşağıdaki bileşik sınıflarından hangisi heteroatom içermez denilmiş? Heteroatom karbon ve hidrojen dışındaki atomlara verilen addı. O halde verilen öncüllere bakalım. Aren yapımız karbon ve hidrojenden oluşur arkadaşlar.
Dolayısıyla heteroatom içermez. Tekrar söylüyoruz, arenler karbon ve hidrojen içeren aromatik hidrokarbonlardır. Dolayısıyla karbon ve hidrojen dışında bir atom içermediğinden dolayı heteroatom içermez. Diğer öncüllere bakalım. Karboksilik asidin fonksiyonel grubunu hatırlarsak karboksil grupta zaten karbon ve hidrojen dışında oksijen elementi var. Heteroatomdur. Alkollerde yine fonksiyonel grubumuz OH grubu, hidroksi grubu. Dolayısıyla oksijen atomu heteroatomluğu sağlamakta. Amin grubu NH2 idi. Burada da azot heteroatomluğu sağlar. Ketonlarda da karbonil grubu bulunmaktaydı arkadaşlar. Buradaki oksijen de heteroatomluğu sağlamakta. Sorumuzun cevabı A şıkkı olacak. Unutmayalım, arenler aromatik hidrokarbonlardır. Birkaç tane örnek verelim. Benzen, toluen, naftalin gibi şu şekilde bunlar aren sınıfı bileşiklerimiz arkadaşlar. Mesela bu benzene OH bağlanmasıyla oluşan bileşik aren değildir arkadaşlar. Neden? Oksijenden dolayı. Sadece aromatiktir ama aren değil. Arenler için aromatik hidrokarbonlardır demiştik.